Basit tariften fırında tavuk şiş. Malzemeler: 2 adet tavuk göğsü, 2 adet yeşil biber, 2 adet domates, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 3 yemek kaşığı yoğurt. Geniş bir kaseye salçayı, yoğurdu, sarımsağı, baharatları, tuzu ve yağ ekleyip çırpıyoruz. Küp küp doğradığımız tavuğu ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ağzını streçleyip dolapta 2 saat dinlendiriyoruz. Çöp şişlerine sırayla domates, tavuk ve biberleri diziyoruz. Yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsisine diziyoruz.
Tepsinin üzerini ısladığımız yağlı kağıtla kapatıp önceden ısıtılmış 200 derece fırında 25 dakika pişiriyoruz. Üzerindeki kağıdı alıp 5 dakika daha pişiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.